Fenomen ve televizyon sunucusu Kadir Ezildi, uzun süredir birlikte olduğu Gamze Türkmen ile hayatını birleştirdi. Temizlik videolarıyla tanınan ve ardından bir yarışma programında sunuculuk görevini üstlenen Ezildi, sade bir nikah töreniyle evlendi. Çiftin mutluluğu, sosyal medya üzerinden paylaştıkları karelerle takipçilerine ulaştı. Ezildi, daha önce Erzurum ve İstanbul'da gerçekleştirdikleri görkemli nişan törenleriyle gündeme gelmiş, bu süreçte yaklaşık beş yüz bin lira harcama yaptığını açıklamıştı. O dönem sosyal medyada hem beğeni toplamış hem de bazı eleştirilerin hedefi olmuştu. Eleştirilere sert bir dille yanıt veren Ezildi, ailesiyle birlikte her detaya önem verdiklerini vurgulamıştı. Nikah günü Ezildi siyah takım elbise, Türkmen ise beyaz, dar kesim midi boy elbise tercih etti. Törene çiftin aile üyeleri, yakın dostları ve sevenleri katıldı. Nikah sonrası açıklama yapan Ezildi, sonunda dünya evine girdik. Herkes dünden beri hazır mısınız diyordu. Evet hazırdık ve evet dedik. Ailemize yeni bir üye katıldı. Artık Gamze Ezildi ifadelerini kullandı. Çiftin evlilik tarihi olarak seçtiği beş Mayıs tarihi de nikah salonlarında yoğunluğun yaşandığı günlerden biri olarak kayıtlara geçti. Bu özel günde Ezildi'nin yakın arkadaşı D J Doğancan Özadlı'nın araç süsleme sürprizi de dikkat çekti. Sade nikah töreninin ardından yapılan paylaşımlar takipçileri tarafından büyük ilgiyle karşılandı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.